Ayaz Aslan'a bir sürü abur cubur aldım bugün. Bunları şuraya sıralayayım da. Sıralayayım da bir sürü. Çok güzel. Çok beğeniyor bu abur cuburları. Bunları yemeyi çok seviyor. Hele bu topi toplara bayılıyor Ayaz Aslan. Buraya da bayılıyor. Çok seviyor Ayaz Aslan bunları. Görünce çok mutlu olacak. Çok sevecek. Görünce çok mutlu olacak. Ayaz Aslan bakalım. Bunları görünce ne diyecek? Birazdan çağıracağım onları, diyeceğim. Ayaz Aslan baksana, burada bir sürü sana abur cubur aldım. Ayaz Aslan gel bak, bir sürü abur cubur aldım sana. Ben bir geleyim ya. Burada bir sürü abur cubur var. Ayaz Aslan görmeden bunları almam lazım. Poşetime doldurayım olmadı da. Bir sürü çünkü. Annesi bir sürü almış ona abur cubur ya. Bir sürü abur cubur almış. Bunları hemen götürmem lazım. Hemen saklamam lazım. Ha ha ha. Bunu evime götürmem lazım. Ha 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 ha. Çok oh, oh, bunlar, ben ziyafet çekeceğim bunlarla. Ziyafet çekeceğim bunlarla. Ziyafet çekeceğim. Oh, karnım doyacak. Ayaz Aslan hadi gelmiyor musun? Bak bir sürü abur cubur aldım.
Yok.
Ah! Ayaz Aslan ne oldu? Ayaz burada bir sürü abur cubur vardı. Ya kim aldı acaba? Ayaz Aslan kim aldı? Kim almış anneciğim? Ses geliyor Ayaz. Ayaz ses geliyor. Kim almış? Hii! Kara maskeli adam almış abur cuburlarımızı. Şş, Ayaz Aslan, Ayaz Aslan. Biz bunu alacağız, tamam mı? O şimdi uyuyacak ve biz bunu alacağız, tamam mı? Çok sessiz olmamız lazım. Bakalım uyuyordur şimdi o. Şimdi ben bunları buraya bırakayım da birazcık uyuyayım. Çok da uykum geldi. Nasıl uykum geldi anlatamam. Ben birazcık burada durayım. Ayaz Aslan uyuyor kara maskeli adam. Gidip hemen abur cuburlarımızı almamız lazım, tamam mı? Hadi gel. Sessiz. Gel bakalım. Uyuyor burada. Ayaz gel.
Ayaz, Ayaz abur cuburlarımızı buraya koymuş. Çabuk gel al. Al gel hemen al. Hemen al. Al anneciğim. Alamadım, çabuk. Çabuk al. Sessiz. Hemen kaç. Hemen kaç. Kaç. Şunu da kapatalım. Şş, gel gel gel. Gel çabuk. Alalım, saklayalım. Biz burada. Biz yiyeceğiz bunları değil mi? Ayaz Aslan. Burada bizim abur cuburlarımız burada. Tamam. Burayı kim kapattı ya? Bu ışıklar neden sönük? Ne oldu? Açayım ışıkları bir. Abur cuburlarım yok. Nerede bunlar? Aldılar kesin. Kesin aldılar abur cuburlarımı. Abur cuburlarımı aldılar kesin. Nerede bunlar? Nerede abur cuburlarım? Abur cuburlarım nerede? Nerede? Bu... Beraber yiyelim olur mu Ayaz Aslan? Beraber yiyin olmadı. Tamam mı anneciğim? Kara maskeliyle beraber yiyin. Tamam mı?